O hem yok eden hem de yeniden doğuşun kapısını açandır. Hem iç huzurun sakinliği hem de kozmik düzenin yıkıcı enerjisi. Hinduizmin en gizemli, en çok yanlış anlaşılan tanrısı Shiva. Bugün binlerce yıllık metinlerin, ritüellerin ve sembollerin ardındaki gerçeği keşfediyoruz. Hazır olun. Çünkü bu yolculuk sadece bir tanrıyı değil, evrenin döngüsünü anlamak olacak. O, hiçliğin dansıyla evreni titreten, üçüncü gözüyle cehaleti yakıp kül eden bir tanrı. Shiva'nın üçüncü gözü bilgeliğin ve yok edişin kaynağıdır. Bu göz evrensel hakikati gören bir kapıdır. Efsaneye göre bu gözü açtığında cehaleti ve yalanları yakıp kül eder. Hatta aşk tanrısı Kamadeva'yı bile bu gözle yakmış, ardından onu ruhun arzusuna dönüştürmüştür. Yok ediş asla anlamsız değildir, dönüştürmek içindir. Shiva'nın gazabı asla kişisel değildir, kozmik bir dengedir. Tripura'yı, üç şehir yok edişi bunun en çarpıcı örneğidir. İnsanların kibiri, açgözlülüğü ve cehaleti o kadar artar ki Shiva onları bir okla yok eder. Amaç yok etmek değil, evreni kirlenmekten temizlemektir. Bu doğanın en acımasız ama en adil yasasıdır. Shiva, Himalayalarda binlerce yıl meditasyon yaparak evrenin titreşimlerine dönüşmüştür. Onun meditasyonu bir kaçış değil, gerçekliği olduğu gibi görmenin bir yoludur. Meditasyon onun için bir pasiflik değil, en güçlü eylemdir, içsel bir devrim. Shiva, insanın iç dünyasından uzak bir tanrı değil, içinizdeki yok edici ve aydınlanmış varlıktır. Eski benliğinizi yakma cesareti, cehaletinizi yok etme iradesi ve meditasyonla kendi gerçekliğinizi yaratma gücü. İşte bu Shiva'nın çağrısıdır. Unutma, hiçbir şey kalıcı değildir. En karanlık yok oluş, en parlak uyanışın başlangıcıdır.